Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay ve lezzetli muhallebili kadayıf tatlısı tarifi paylaşacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Malzeme listemi videomun açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Malzemelerim 300 gram çiğ kadayıf, 125 gram tereyağı, margarin de kullanabilirsiniz. 3 çorba kaşığı şeker, iri çekilmiş ceviz, 1 kilogram süt, 3 çorba kaşığı un, 2 çorba kaşığı nişasta, 1 su bardağı şeker, 1 paket vanilin, 1 paket krem şanti ekleyeceğim. İlk olarak dondurucuda beklettiğim kadayıfımı küçük parçalar halinde bölüyorum. Dondurucuda bekletince bu şekilde parçalaması kolay oluyor. Dilerseniz doğrayarak da yapabilirsiniz. Fakat bu şekilde gördüğünüz gibi çok kolay ve basit. Evet, küçük parçalar halinde parçaladım. Tavamı ocağa alıyorum. İçerisine tereyağını ekliyorum. Yağım iyice eriyince içerisine kadayıfını ekliyorum. Çekimi akşam yaptığım için çok net çıkmadı. Şekerini ekliyorum. Ve pembeleşene kadar sürekli karıştırarak kavuracağım. Bu aşamada çekimi hızlandırdım yine. Sıkılmamanız için. Biraz pembeleşince içerisine cevizini ekliyorum ve 5-6 dakika daha bu şekilde kavuruyorum. Tamamen pembeleşince ocağımı kapatıyorum ve kadayıfımı soğumaya alıyorum. Ve şimdi muhallebisini hazırlıyorum. Tencereme sütümün yarısını alıyorum. Ununu ve nişastasını ekliyorum. Kaşığı gördüğünüz gibi dolu dolu ekledim arkadaşlar. Hiç topakçık kalmayana kadar iyice karıştırıyorum. Kalan sütümü de ekliyorum. Şekerini ekliyorum ve ocağımı yakıyorum. Hiç başından ayrılmadan sürekli karıştırarak kaynatıyorum. Çırpıcıyı bıraktım, köşelerini tutmaması için kaşıkla devam ettim. Muhallebim kaynadı gördüğünüz gibi ve bir dakika kadar daha böyle bu şekilde kaynatıyorum.
Ocağımı kapatıyorum. İçerisine bir paket vanilin ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Ilıyana kadar ara ara karıştırıyorum. Muhallebim ılındı. İçerisine krem şantisini ekliyorum. Tozmaması için şöyle biraz karıştırıyorum. Ve mikserle 3 dakika kadar kıvam alana kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ve ben kuplara ve küçük borcama hazırlayacağım arkadaşlar tatlımı. Dilerseniz dikdörtgen borcama tamamını ya da bu şekilde kuplara da hazırlayabilirsiniz. Ben yarısını bu şekilde, yarısını da küçük borcama yaptım. İlk olarak kuplara biraz kadayıftan koyuyorum. Üzerine muhallebiden ekliyorum. Üzerine yine biraz kadayıf ekliyorum. Bu şekilde görüntüsü çok güzel oluyor arkadaşlar. Ve tekrar muhallebiden ekliyorum. Üzerine tekrardan kadayıf ekleyip tamamlıyorum. Şimdi küçük borcama hazırlayacağım. Ben bir kısmını kadayıfın altına, üzerine muhallebi, tekrar kadayıf üzerine koyuyorum. Fakat siz tamamını altına ekleyip üzerine muhallebi de koyabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, muhallebiyi şöyle bir düzeltiyorum. Üzerine kalan kadayıfı ekliyorum. Her yerine gelecek şekilde. Ve muhallebili tatlılarım hazır. Ben şimdi üzerini Antep fıstığıyla süslüyorum. Dilerseniz sade olarak da servis edebilirsiniz. En az kesinlikle 3 saat bekletmemiz gerekiyor. Fakat evdekiler dayanamadığı için ben hemen sizler için 2 saat sonrasında servis ediyorum. Borcamda olanı ertesi gün kesiyorum arkadaşlar. Bir gün beklettikten sonra bu şekilde servis ediyorum. Tatlımız çok güzel oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek diğer tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Küçük de olsa yorumlarınızı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.